Evet, Aydın'dayız. Aydın'ın belediye binasını inceliyoruz. Kimse yanılmasın. Şimdi ben de ilk geldiğimde dedim, şaşırdım. Ya dedim böyle bir belediye binasını CHP'liler dedim nasıl böyle modern bir bina yaparlar dedim ama öğrendim ki bu belediye binasını CHP'liler yapmamış. CHP'den önceki yerel yönetim varsa onların yapmış olduğu bir çalışma. Ama çok şık, çok başarılı. Çok güzel yapmışlar. Yani Aydın bölgesi enkaz gibi görünen bir Aydın bölgesinde böyle görkemli güzel bir bina. Tekrar söylüyorum, yanılgı olmasın. Böyle güzel bir binayı CHP'nin yerel yönetimi yapmamıştır. CHP'den önceki yerel yönetimin başındaki adamın yapmış olduğu güzel bir çalışma. Çok şık, çok güzel.